Telefonla iletişim, yüz yüze iletişimden çok daha zor. İnsanları göremediğiniz için, beden dillerini de göremediğinden, onların hangi ortamda olduğunu da bilmediğinizden aslında yanılabilirsiniz. Bir şey anlatmaya çalıştığınızda onlar anlamayabilir veya o size bir şey söylemeye çalışsa siz anlamayabilirsiniz. İş hayatında da iletişimin %80'i aslında telefonla yapılmakta. Telefon iletişimde tabii profesyonel kurallar, sihirli kelimeler, yasak deyişler, bekletme ve aktarma kuralları, ses tonunu doğru kullanma, karşılama ve uğurlama kuralları, soru sorma ve etkili dinleme teknikleri, empati yapma ve geri besleme teknikleri bu eğitimde işlenmektedir. 45 dakikalık 4 modülden oluşmaktadır. Umarım çok faydalanacaksınız.